Bakın bu çok önemli bir şey. Sen bu yola girmeden önce gel her şeyi araştır. Neyi istiyorsan araştır ve incele. En ince noktasına kadar her şeyi sor, soruştur. Kararını ondan sonra ver. Ama kararı verip adımı attıktan sonra artık teslimiyet gerekiyor. İşte bu teslimiyet birçok sahte tarikatlarda, sapık tarikatlarda maalesef istismar ediliyor. Maalesef kötüye kullanılıyor. Maalesef çok çirkin mecralara sevk ediliyor. Ama bazı insanlar bu yanlışı yapıyor, bu hatayı yapıyor. Bazı insanlar Müslümanları ve halkı kandırıyorlar, sömürüyorlar, istismar ediyorlar diye biz bu şarttan vazgeçemeyiz. Allah'ın salih kuluyla arkadaşlık ve yolculuk yapmanın şartıdır. Bu Kur'an'da belirtilmiş olan bir şarttır. Yola çıkmadan önce ne yapıyorsan yap. Ama yola çıktığın andan itibaren artık itiraz etmeyecek ve teslim olacaksın. O teslimiyet nedir? Kimse senden şahsi bir şey istemez. Kimse cebindeki parayı istemez. Sadece senin kalbi tasfiyen ve nefsini terbiyen için gerekli günlük nafile bir kısım zikir, bir kısım tefekkür, bir kısım şeyler vardır ki sana şöyle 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 yap der. Onlara itiraz etmeyeceksin. O konularda sana verilen görevi mümkün mertebe yerine getirmeye çalışacaksın. Adam bize gelir, muayene ederiz. Deriz ki senin hastalığın bu, rahatsızlığın bu. Ben reçetesini yazarken adam bana şu ilacı da yaz veya bunu yazma dediği an reçeteyi yırtar eline veririm, git başka yere derim. Mevlana Celaleddin öyle söylüyor Kuddise Sirruhu. Seni doktorun kapısına kadar getiren akıl faydalı bir akıldır. Ama doktorun işine karıştıran akıl sana zarar vermeye başlar.